Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Blue Origin sonunda başardı. Avrupa uzay yarışında hızlanmak istiyor. SpaceX 2027'de Ay'a inmeyi planlıyor. Haftanın önemli uzay haberleri. New Glenn ilk başarılı inişini gerçekleştirdi. Blue Origin tarafından geliştirilen New Glenn roketinin itici kademesi, firmanın ikinci yörünge seferinde itkili iniş denemesini başarıyla tamamladı. NASA'ya ait Escapade Mars araştırma uydularını taşıyacak olan ve Yıldız Savaşları filmine gönderme yapan ismiyle Never Tell Me Odds, Bana Olasılıklardan Bahsetme roketi, hava koşullarının kötü olması, fırlatma güvenlik sahasına izinsiz tekne girmesi ve bir güneş fırtınasının fırlatma tarihine denk gelmesi nedeniyle birkaç defa ertelendi. Şartlar uygun olduktan sonra ise Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden 13 Kasım günü Türkiye saatiyle 23.55'te kalktı. Sorunsuz geçen kalkış sonrasında New Glenn diğer roketlere göre yavaş bir ivmelenmeyle yükselmeye ve hızlanmaya başladı. Her biri yaklaşık 250 ton itki üreten 7BE4 motoru 80 metrelik roketi ses üstü hıza 1 dakika 25 saniyede çıkarttı. Rokete azami yükün bindiği Max Q noktasına ise 1 dakika 37. saniyede ulaşıldı. Seferin 3. dakikasında ise itici kademe motorlarını kapattı, ikinci kademe ayrıldı ve motorlarını ateşleyip keskin bir açıyla yükselişine devam etti. Görevini tamamlayan itici kademe ise dönüş manevrasını yaptıktan sonra 67 kilometre irtifada merkez 3 motorunu ateşleyerek yavaşlamaya başladı. NASA'ya ait gözlem uçağı ile havadan takip edilen New Glenn'in birinci kademesi fırlatmanın 8. dakikasında 2 kilometre yükseklikte motorlarını yeniden ateşledi ve bulutların arasında kayboldu. Sonrasında ise iniş ayaklarını açarak iniş mavnasından yaklaşık 60 ila 80 metre mesafede havada asılı durdu. Sistemlerinin sorun yaşamadığını onaylayınca da merkez motorunu kullanarak platformun tam ortasına iniş yaptı. Roketin Falcon 9 gibi doğrudan platforma inmemesinin sebebi ise platformun güvenliğini sağlamak. Ama diğer sebebi ise bunu yapabiliyor olması. Falcon 9 sonradan yeniden kullanılabilir bir yapıya dönüştürüldü ve rokette kullanılan Merlin motorları gücünü roketi havada süzülecek kadar azaltamıyor. Bu nedenle de son ana kadar bekleyip iniş ateşlemesini yaparak platformu tutturması gerek. New Glenn ise başından itibaren yeniden kullanılabilir olarak geliştirildiği için motorları havada asılı kalabilecek güç seviyelerine düşebiliyor. Bu roketin fazladan 10 tona yakın yakıt yakmasına neden olsa da herhangi bir sorunda platformun güvenliğini garanti altına almış oluyor.
New Glenn havada asılı kalma dışında Falcon 9 seferlerinde görmediğimiz bir şey daha yaptı. İniş ayaklarında bulunan ve ufak patlayıcılar içeren özel bir düzeneği kullanarak kendini iniş platformuna perçinledi. Blue Origin tarafından patentli olan bir düzenekle ayaklarda bulunan özel vidalar, kullanılan patlayıcıların oluşturduğu basınçla roket ayaklarını zemine sabitledi. Roketin sabitlendiği kesinleştikten sonra ise bir robot rokete yaklaştı ve bağlantı noktasına ulaşarak roketin ihtiyaç duyduğu elektriği, veri iletimini ve tankların boşaltılması sırasında ihtiyaç duyulan nitrojen gazını araca sağlamaya başladı. En sonunda ise güvenli bir bölgede bekleyen servis ekibi Mavna'ya gelerek aracı dönüş yolculuğu için hazırladı. Bu sırada ikinci kademe yoluna devam etti ve uyduları uzun yolculuklarına uğurladı. Rocket Lab tarafından üretilen ve Mars'ın manyetik alanıyla güneş rüzgarlarının gezegenin atmosferine etkisini araştıracak olan bu iki uydu, bir süre boyunca Dünya ile Lagrange 2 noktası arasında dolaştıktan sonra Mars uygun konuma geldiğinde Mars'a doğru yönelecekler. Seferini tamamlayan New Glenn, başarısının ardından görev sonrası geri dönen Roketler Kulübü'nün bir üyesi oldu. Herkesin kendine bir nişan yakıştırma çabası içerisinde New Glenn görev sonu dünyaya geri dönen dördüncü, itkili inişle dönen üçüncü, inen ikinci ve başından itibaren yeniden kullanılabilir olarak tasarlanıp başarıyla inişini yapan ilk yörünge kabiliyetli roket unvanını aldı. Bu başarının ardından roket kıyıya çekilecek. Sonrasında inceleme ve kontroller için Blue Origin tesislerine taşınacak. Roket kontrollerden geçerse 2026 yılının Ocak ayında Blue Origin'in geliştirdiği Ay kargo aracı Blue Moon Mark 1'i Ay'a göndermek için hazırlanacak. Blue Origin başarılı geçen bu seferin ardından geçmiş senelerde imzaladığı ve başta eski adı Kuiper, yeni adıyla Amazon Leo uydu internet sistemlerinin fırlatılması görevlerine başlayacak. Avrupa ve özellikle Fransa uzay yarışında öne geçmek istiyor. Uzay yarışında Amerika ve Çin'in sürekli gerisinde kalan Avrupa Birliği, açığı kapatmak için çalışmalarını arttırıyor. Avrupa Uzay Ajansı Decathlon ile yürüttüğü kabin içi aktivite giysisi çalışmasında test aşamasına geçmeyi hazırlanıyor. 2026 içerisinde Uluslararası Uzay İstasyonu'na götürülüp denenmesi planlanan giysi, Avrupa'nın gelecekte kendi astronotlarını taşıyacak uzay aracı üretildiğinde kullanıma girecek. Bunun yanında İtalyan Avio firması ile yapılan yeniden kullanılabilir uzay aracı geliştirme projesine ek olarak görevini tamamlayan roketlerin iniş yapması için kullanılacak bir yüzer mavnanın tasarlanıp üretilmesi için de anlaşma imzalandı. Avrupa genelinde yapılan bu çalışmaların yanında Fransa'da kendi uzay yatırımlarını arttırma kararı aldı. Macron 13 Kasım günü yaptığı bir açıklamada 2030 yılına kadar yapılacak olan 6 milyar avroluk askeri uzay yatırımını 10 milyar avronun üstüne çıkartmaya karar verdiklerini duyurdu.
Buna ek olaraksa yılda yaklaşık 2,4 milyar avroluk sivil uzay yatırımlarının en az %30 oranında arttırılmasını da önerdi. Fransa'nın başkalarının kurallarına uymaması gerektiğini dile getiren Macron, uzayın artık bir savaş ve rekabet alanı olduğunu, bu alanda Fransa'nın mağlup olmayacağını söyledi. Avrupa uzay çalışmalarında yeni bir aktör değil. Ancak uzay çalışmalarının yürütülme şeklinden dolayı büyük çaplı projelerin ilerlemesinde hep sıkıntılar yaşıyor. Bu nedenle de bağımsız uzay istasyonu, uzay mekiği ya da benzeri çalışmalarda gerektiği kadar atik hareket edemiyor. Son zamanlarda hızlanan uzay yarışından kopmamak için bu yavaş ilerleyişi hızlandıracaklar mı hep birlikte göreceğiz. SpaceX HLS ile Ay'a iniş için 2027 yılını hedefliyor. Politico tarafından yayınlanan habere göre SpaceX, NASA ve Beyaz Saray'a HLS uzay aracını insansız olarak Haziran 2027 tarihinde indirebileceklerini söylemeye hazırlanıyor. ABD Başkanı Trump'ın talep ettiği takvimin hırslı bir takvim olduğunu ve gerçekleştirilmesinin uygun olmadığının söyleneceği planda, firmanın 2026 ortasında yörüngede yakıt ikmalini deneyeceği, ardından yapılacak test uçuşlarından sonra 2027 Haziran ayında HLS aracının insansız olarak ay yüzeyine iniş kalkış yapacağını ve bu test başarılı geçerse de 2028 Eylül ayında astronotlarla Ay'a gidilebileceğini aktarması bekleniyor. SpaceX, Starship testleri ve ilerlemesi konusunda 2025 yılında pek şanslı olmadı. Yaptığı başarısız testler nedeniyle çok zaman kaybeden firma, Amerikan Havacılık İdaresi FAA'den aldığı uçuş izinlerinin çoğunu kullanamadan yılı kapatmak zorunda kaldı. Haberin içeriği doğru ise 2026 yılında açığı ve gecikmeyi kapatmak için yoğun bir program önlerinde duruyor. Bu hafta planlanan uzay uçuşları. Bu hafta kalkış tarihi yayınlanmış 9 uçuş bulunmakta. 19 Kasım Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 19 Kasım Long March 2C görevi. Çin'in Jiuquan fırlatma merkezinden gerçekleştirilecek olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya çıkartılacak. 19 Kasım Long March 8A görevi. Çin'in Wenchang fırlatma merkezinden gerçekleştirilecek olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya çıkartılacak. 19 Kasım Falcon 9 Transporter 15 seferi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde çeşitli kurum ve firmalara ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 20 Kasım Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 21 Kasım Long March 3B görevi. Çin'in Xichang fırlatma merkezinden gerçekleştirilecek olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya çıkartılacak. 22 Kasım Hanbit Nano Test Seferi.
Brezilya'daki Alcantara Uzay Merkezi'nden gerçekleştirilecek olan seferde hibrit roket motoru ile çalışan Hanbit nano roketi ilk yörünge denemesine çıkacak. 23 Kasım Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 23 Kasım Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.